Arkadaşlar merhaba. Bugün Mustafa abimle top oynayacağız.
Hep asansör videosu çekiyorduk. Bugün top videosu çekiyoruz.
Evet, bakalım önce kim atacak? bir sıfır ben attım. Bakalım atacak mı?
Atacak mı?
Atamaz.
Hadi.
Hadi.
Ne oldu? Kim var ya?
Ne onun ismi Mustafa benim kolumdan geçti böyle. Ne sayılıyor? bir bir. Bir mola verebilir miyiz? Hemen başlatacağım. Şu anda bir bir videomuzu başlattık. Atacağım. Ya olmadı. bir bir hala. Aa, değmedi. Hayır, sıra bende oluyor. Hile yaptım. Elimle tuttum bir de.
Hayır, şut çekme iki kere.
Hayır. Ya bir bir hala. Oradan başlayamazsın. Yerinden başlayacağım, hile.
Hemen de iletiriz.
Dur bir saniye arkadaşlar. Buradan Mustafa abim nasıl atacak bakalım. Attı ya. Bir iki. Ben biri, Mustafa abim iki.
Yes. Böyle olur işte. Futbol işi benden sorulur.
Ben seni geçerim.
Ya geçersin aynen.
İki iki. Aa. Senin geçerim.
Oha!
Değmedi.
Atilla çık al şimdi.
Değmedi.
Çık al.
Değmedi. Buramdan geçti.
Atilla çık al şimdi.
Ben iki dakika iki dakika topu alacağım.
Evet, geliyor şimdi. Aa, ben atacağım kazanacağım oğlum. Ben atacağım kazanacağım.
Atın. Sen ikisin. Ben de ikiyim. Bu eli kim yapacak? Ya iki iki.
Yes be.
Oradan atamazsın.
Oha.
Sayılmaz.
Kötü attım. Hayır hayır, bende bende.
Evet. Al. Oradan atamazsın. Oradan atamazsın. Hile yaptın. Tam yerinden başlayacaksın.
Gol be.
Üç iki. Mustafa abim üç ama ben şimdi ona göstereyim.
Aynen.
Üç üç. Ben de üçüm.
Hayır hayır. Hayır bak. Sayılmaz. Buradan geçti. Buradan geçmesi lazım.
Hayır öyle bir şey yok.
Neyse sayayım yere.
Üç üç. Sayılmaz, havadan attı. Havadan böyle attı.
Çık al sen.
İlla bir çıkart.
Ya havadan atma. Ya nasıl şut atalım o zaman? Allah aşkına. At şimdi.
Atıyorum. Üç üç. Aa, ben üç üç. Tuttum elimin ucunu.
Hayır hayır ben de.
Hayır şu an üç. Dur, sen atamadın diye bir daha şans veriyoruz. Dört, dört üç, şimdi onu yenerim. Oo, dört dört, ben de dördüm bu arada. Ya hayır, bana ver, sıra bende. Sayılmaz.
Ya gol atmadım ki sana pas vereyim dedim. Oraya gitti. Neyse at.
Ben dördüm değil mi? Değmedi, ayağının alt, ay değdi, ayağının altından geçti. Ben beşim, sen dörtsün. Mustafa Efendi. Gel.
Mustafa hep de oynanan affetmez.
Beş beş. Altı. Altıyım.
Atilla son bir kere.
Sayılmadı buram. Arkadaşlar buramdan geçti. Hayır sıra bende.
Al şunu. Oğlum dur Atilla, gözlüğümü çıkaracağım dur.
Ka- sen kaçtın?
Ee, beş.
Ben altıydım.
Dur.
Of, ıskala.
Ee, ıskala aynı.
Dım.
Iskala. Hoppa bu musun?
Aa, ağaca değdi, olur mu? Yorumlara yazın.
Hızlı atmayın, şeye gider, yola gider, arabalar geçiyor.
Tamam. Sayıyoruz altı altı. Ver topu. Şimdiden sayalım. Ben yedi olacağım. Kesinlikle. Ya top durmuyor. Yedi oldu.
Ya yedine başlayacağım senin. Yedine başlayacağım senin.
Ama ben yediyim. Mustafa abim altı.
Yedine başlayacağım senin.
Yirmi de bitiyor.
Yedine başlayacağım.
Elimden geçti. Elimden geçti. Bir daha yapma hakkın yoktu. Sen altı mıydın?
Ben altıydım.
Ee, ben yediyim.
Soyulmuş.
Ben de.
Soyulmuş.
Ben de.
Pas attım be. Ya. Yedi yedi mi? Şimdi ben sayıyorum. Sekiz.
Hayır değdi bu arada.
Hayır değmedi.
Ayağıma değdi gerçekten.
Yanından geçti.
Hayır değdi ayağıma.
Ya hayır, yanından geçti.
Oğlum değdi ayağıma.
Yanından geçti. Ben sekizim. Yan bahçeye düştü. Şaka mı alacağım? Ben alırım abi. <coughs> Mustafa abi şunu tut, beni çek.
Arkadaşlar.
Beni çek. Alır mı? Bak ben T'yi nereye atladım?
Arkada.
Çok çeksene.
Arkadaşlar bence. Ha şut çekeyim ha. Aynen ben gol atmaya çalışıyorum ben sana.
Bak.
Gel.
Bak beni çek. Beni çek.
Atilla kale, kale değişikliği. Ben burada, sen orada.
Tamam.
Al bakalım telefonu. Tamamdır, ben sana pas atacağım.
Dur. Ç yok.
Şu anda kaç istiyorsun pas?
Ee, ben sekizdim, sen yediydin.
Evet. Tamamdır. Başlıyorum. Al bakalım mesela. Başladım. Ya uzaktan da başlayabilirsin.
Bakın. Buradan ben başlayacağım.
İyi hadi. Kendim gel.
Çünkü telefonu buraya koy. Ama sen birazcık açıl. Oha, o kadar da olmaz, çekil. Birazcık yana kaysana. Sayılıyor.
Hayır sayılmıyor.
Sen bana atamazsın.
Ya o zaman kaleci değişikliği, ben orada.
Tamam. Yılanın maydanozu buradaymış arkadaşlar.
Ya benim maydanozu burada.
Dokuz, dokuz,
Ay dokuzuna başlayacağım senin.
dokuz, iki puan öndeyim senden.
Dokuzuna başlayacağım.
Sen daha sen yedisin.
Bir dakika.
Ben yediyim ben. Ay. Sayılmaz.
Ay sayılır.
E ben attığımda sayılırdı. Ben dokuzum, Mustafa abim yedi. Onuncu attım. On, onum onum. Mustafa abim daha yedi. Ben onum.
Atilla maç yapalım mı? Maç. Hadi gel. Hadi gel. Dal. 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 Oha! Ayağıma basıyor. Neyse ma maç yapalım.
Tamam. Ben onum. Mustafa abim yedi. Sendeydi. Bu sayılmaz, pas attım ben sana. Ayağından değdi. Yalanın maydanozu.
Yalanın maydanozu.
Ha, hadi sayılır orası. Sekiz ol.
Sekiz olacak tabii ki de. Eşek gibi oldu.
On bir puan.
Başlayacağım, başlayacağım seni.
Mustafa abim sekiz.
Ay, düştü.
Ama ben on birim canım benim.
Sen göreceksin.
Üç. <laughs>
Ay yanlışlıkla pas verdim.
Atamadı. Şimdi ben atıyorum.
Oğlum buna tutmak dedim.
<laughs> Yanıma geldi, bacağımdan tuttu. Çok, çok kötü.
Sayılmaz.
Çok kötü.
Sayılmaz. Sayılmaz canım.
Al, atayım yılanmayı. Bu pastı bu arada.
Bastı. Şimdi bende bende.
Ben on birim hala.
Şu anda bende.
on birim, Mustafa abim sekiz.
Baştan başlayalım mı en iyisi?
sıfır sıfır mı?
Evet.
Tamam, sıfır sıfır istiyor, sıfır sıfırdan başlayalım.
Tamam.
<laughs> Odaklan diyor. <laughs> Böyle böyle yapıyor. <laughs> Yaptı.
Matematik hesabı yapayım.
Matematik hesabı yapayım diyor. Topu düşürdü. Al beni çek. Al beni çek.
Bu gol sayılır bu arada.
Sayılmaz.
Hayır sayılır.
Yan bahçenin karşı. Yan bahçeye düştü diye sayılmaz.
Oğlum ne alaka? Yan bahçe, yan bahçede sayılır o. Arkadaşlar bu arada benim bu vurduğum pis burun. Şimdi Atilla'ya bakın.
Aa, of, of.
Bu benim vuruş şeklim pis burun. Ver bana.
Of, Mustafa abi yardım et.
Şu kapıdan çık.
Kapıdan çıkamam.
Gel. Gel çık çık. Gel çık. Şimdi Atilla'da sıra. Arkadaşlar.
Koy oraya, koy oraya.
Arkadaşlar Atilla'da sıra. Ben kaleme geçiyorum Atilla.
Sıfır Mustafa abi. Değil mi?
Hayır. Sıfır sıfır. Sıfır sıfır evet. Hadi başla.
Arkadaşlar bu arada ben tel kaldım.
Oh başla hadi başla.
Bir. Bir oldu Mustafa abim hala sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır.
Eskiden.
<laughs> Sayılmaz. Hadi bir şans daha ver.
Ya bir şans da.
Tamam, bir şans daha ver. Bir, bir şansı da atamadı.
Gol hayır gol.
Tamam, çimenliğe girdi. Bir bir. İkiyim. Mustafa abim kaç? Ha, bir. <laughs> Oha. Ya o kadar nasıl attı?
E, o kadar da işim benim. Anneanne. Anneanne. Anneanne.
Bilmiyor.
Anneanne. A- anneme söylesene su versin bana. Anneme söylesene su versin. Atilla geliyorum hemen. Bekle.
Sıfır sıfır. Ben ikiyim. Mustafa abim bir su içmeye gitti.
İyice sabit tutmuş.
Ne yapacak?
Annen çıkacak dışarı, sana su getirecek. Geleceksin buradan annenden isteyeceksin. Şaka.
Mustafa abimin babası. Benim ki.
Hayatında nerede istiyor musun? İçecek misin sen de?
Ay içeyim ben.
Tamam.
Ben de bir su içeyim yani. Mustafa abim içiyor, ben de mi içmeyeceğim?
Anneanne. Anneanne bana su ver.
Al iç.
Nere bana su ver.
Vereyim ana.
Kanter içinde kaldım.
Tamam, ter içinde kaldı.
Komşunun bahçesine düşüyor, alıp geliyoruz.
Aa, arabalara dikkat edin bak ona göre. Tamam mı?
Yol duvardan atladım.
Hayır. Nereler atlıyorsun? Atlanmaz oralardan.
Koy buraya. Tamam. Geliyorum Atilla.
Ne yaptım biliyor musun?
Heh.
Komşunun bahçesine düştü.
Yalan.
Duvardan atladım, aldım.
Annem benim.
Duvardan atladım geldim.
Kuzum benim.
Yok yok.
Hadi. Çok hızlı atmayın, tamam mı? Ter içinde kaldınız bak. Ha.
Olsun.
Şimdi ben ikiyim, Mustafa abim tabii ki de sıfır.
Anne.
Şaka yaptım bir. Kimdeydi? Hadi benden başla. Ya Salkan'la.
İki iki. İki iki. Mustafa abim geçti.
İki iki tabii ki de ya.
Sayılmaz, atmadın.
Ver bana pas.
Yo, sen attın ya.
He.
Atamadın. Ben de atamamıştım.
Ay o da sayılmaz yani.
O sayıldı. Ya attım.
Sen oy bende olduğu halde sen sayıldı diyorsun.
Ya yanlışlıkla yaptım ama üçüm. At.
Evet, üç
Ama üçüm. Senin
Tamam artık ya. Üç oldu ya.
ikisin sen. At da görmek. Oha! Dikkatimi bozdun ya.
Yes.
Yes.
Üç üç.
Ay dur, atamadım, dur atamadım. Bir şey deneyeceğim. Bak.
Atabilirsen sen.
<laughs>
Oha.
Ver ben bir deneyebilir miyim?
Oha. Dışarıya ne geliyordu?
Oraya geldi.
Dışarı.
Ha.
Top geldi.
Nereye geldi?
Top geldi.
Atilla, Atilla.
Hadi ben attım oraya. Fullledim ayağımla.
Hani nerede top şimdi?
Aha burada.
Orada.
Atilla terledin mi sen?
Ya.
Çok terlisin.
Ya.
Aa.
Ticaretle bu sıcakta terleyeceğiz tabii ki de bu esmiyor ki ama. Esmiyor değil mi Atilla?
Tabii.
Ha?
Tabii.
Hadi başla başla.
Ya dur bir.
Atilla.
Atilla ne yapıyorsun ya? Düzgünce maç oynamak isteyecek çok
Ya bir, bir daha atacağım.
Bir daha atma artık.
Son.
Düz atacaksan at.
Ya dur olmadı. Hile bir daha yapacağım. Ver bir daha yap.
Yeter ama. Aa yeter ama.
Bak bunu yaptıktan sonra bir kere daha atacağım.
Ah ellerim kırıldı. Ellerim kırıldı. Ah ellerim kırıldı.
Aa, ellerim kırıldı.
Parmaklarım kırıldı.
Ay bir kere daha atacağım son.
Ya da atamadım da. Ver.
Ah ellerim kırıldı. Ay ellerim kırıldı. Ay ellerim kırıldı.
Sen geleceğim bu sefer.
Ha?
Bu sefer sen.
Evet.
Buradan attırır mısın?
Ah ellerim kırıldı. Ah ellerim kırıldı.
Gay olmak mı, gay olmak?
Ah ellerim kırıldı.
Ver topu. Turgutlar içinde. Ben bir kere daha atayım sana. Bal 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 bal.
Ah ellerim kırıldı. Ah ellerim kırıldı. O ticaretden çıkmış. Balkonda. Oğlum gelsene buraya.
Gay mı gay mi?
Ya ne yapıyorsun ya? Oha köpek korktu kaçtı.
Oha! Ben te topu oraya attım. Orada. <laughs> Versene topu, bir daha fırlayacağım. Gay mı gay mi?
Ah ellerim kırıldı.
Dur. Bir kere daha atayım. Ya dur atamadım, ver.
Oha! Ben sana atayım mı? Çok iyi yapacağım.
At.
O kadar. Tam da çıkıyordu. Bir daha dene.
Oha! Arkadaşlar çok fena bir şey oldu. Ha. Terlemedim.
Top kaçtı da ondan.
Şuraya.
Bak Atilla.
Atilla attı.
Arabalar buradan hızlı geçiyorlar bak.
Ama şurada hemen alabiliriz. Nerede?